Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Bugün sizlere Mayıs ayının 19'u için günlük bakım yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınız neyse alın niyetlerinizi. Bir günlük süreçte aşkta, işte, sağlıkta neler var bir bakalım. Arkadaşlar ayrılık diyor bakım. Yani ya sevgiliniz ya eşinizle alakalı böyle bir durum içerisinde olabilirsiniz. Ama kafanız çok karışık, ne yapmanız gerektiğini bilmiyor gibisiniz. Hani bazılarınızın hatta ailesi bile bu durumun içerine karışmış olabilir. Evet, devam edelim. Yani bu durum sizin gününüzü çok etkiliyor ve kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Yeni oluşan bir sıkıntı olarak görünüyor. Ya eşinizle ya sevdiğiniz insanla bir ayrılma durumundasınız. Bu süreç yaşanıyor arkadaşlar. Evet, düzelir mi? Düzelir ama bu insan çok konfora girmiş. Aslında yeni olan da bir durum değilmiş. Öncesinden beri varmış. Davranışları aynıymış ama siz artık katlanamıyorsunuz ya da siz çok değiştiniz bu insana karşı. Belli bir süreden sonra artık davranışları hoşunuza gitmemeye başlamış. İşte arkadaşlar başlarda izin verdiğiniz için bu zamana kadar arta arta gelmiş davranışları. Yani sizi kırma derecesine kadar ya da kopma derecesine kadar gelmiş. Siz göz yummuşsunuz bazı şeylere. Bu zamana kadar da ondan gelmiş gözüküyor. Evet, kızgınlık işareti var. Siz birine kırgınsınız. Bu da bir arkadaşınız gibi. Bu ayrı birisi. Arkadaşlar eğer ki anlaşamadığınız birisi varsa, şu sıralar enerjinizi düşüren birisi varsa bu kişiye mesafe koyacak mısınız? Ya da o kişinin size karşı iyi olmadığını hissediyor olabilirsiniz. Kime karşı böyle enerjiniz düşüyorsa mesafe koymanızı tavsiye ederim. Bu sıralar çünkü etrafınızda kıskançlık da var. Size iyi gelmeyen insanlar size gösterilecek. Sadece siz bunları fark edin diyor bakım. Sevgi, mutluluk, aşk için böyle önemli ama hani bu duyguları yaşamak için acı da çekmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Yani hayatınızdaki arkadaşlarınız olsun, aklınızdaki kişi eşiniz olsun. Yani biraz davranışları size bağlıdır. Hani bazı şeylere izin verirseniz bu hep aynı şekilde devam eder. Hoşunuza gitmeyen şeyleri belirtin canlarım. Dile getirin.
Evet, sizi yönlendiren, farklı düşünceler içerisine koyan kişiler var arkadaşlar. Bu kişilerden de uzak durmanız gerekiyor. Bu kişiler yakın çevrenizde ya da arkadaş çevrenizde, bu kişilere izin vermemeniz gerekiyor. Neden? Yönlendiriyorlar sizi ya da aklınızı karıştırıyorlar. Sizin sakin kalmanız lazım sorunlarınızda ya da iletişimlerinizde eğer üzüldüğünüz konular varsa kendi kafanıza yatanları yapmanız lazım arkadaşlar. Biraz sakinliğe ihtiyacınız var gibi. Yani başkaları neden sizi yönlendirsin ki ya da neden başkalarına göre davranasınız ki? İçinize sinmeyen hiçbir şey yapmayın, olur mu canlarım? Evet, sevdiğiniz kişinin size oldukça özlem duyduğunu görüyorum. Size geri dönmek istiyor ve bunun için çaba içine girecekmiş arkadaşlar. Küs olduğunuz, aklınızdaki kişi, unutamadığınız. Bakın geçmişle alakalı da olabilir bu durum. Yakın süreçte ayrıldıysanız bu kişi de olabilir. Tamam, dönmek istiyor ama bakımın başından beri ne görüyoruz? Siz bu insana bazı konforlar vermişsiniz. Bu insan dönecek ama biraz sizin de değişmeniz gerekiyor. Farklı davranmanız gerekiyor. Hep aynı kısır döngüde dönmemeniz için. Evet canlarım benim. Evet, mutluluk hakkınız diyor bakın ve mutlu olmanız da sizin elinizde diyor. Yani siz şu çoktan beri çok fedakarlık yapmışsınız arkadaşlar İletişimlerinizde. Bakın karşınızdaki kişiler kim olursa olsun. Eşiniz, sevdiğiniz, arkadaşınız, yakınlarınız. Hep böyle birilerini memnun etmeye çalışmışsınız. Artık siz son noktadasınız. Yani demek ki bunaldınız, yoruldunuz ya da aynı karşılıkları göremediniz. Bir şeyleri artık fark etmişsiniz ve değişmek istiyorsunuz. İşte arkadaşlar bazen bir şeyleri geç fark ederiz. İyice yoruluruz. Demek ki size de böyle bir gelişmeler oldu. Bakın para mevzuları var. Elinize gelecek bir para sizi çok mutlu edecek. Bu paraya da çok ihtiyacınız var gözüküyor. Ödemeler var, giderler var. Hani bu paranın geleceğini, nereden geleceğini biliyor gibisiniz. Kiminiz satışla alakalı bu parayı bekliyor, bir yerin satılmasıyla alakalı. Kiminiz de emeğinizin karşılığı gibi görünüyor. Bu para gelecek arkadaşlar. Yakın, günü çok yakın. Evet. Sevdiğiniz birisiyle bir yere gidecekmişsiniz. Bu da aile büyüğünüzden birisi olabilir. Ya da çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz, yani kardeşiniz olabilir, kuzeniniz olabilir. Hani böyle bir yere gidip vakit geçireceğinizi görüyorum ama anlaşıyorsunuz. Hani bu kişiyle anlaşıyorsunuz. Evet, uyanlar aldım, kabul ettim deyin arkadaşlar. Hepinize uymayabilir. Ama size göre de eğer niyetlendiyseniz bir mesaj vardır. Cevap bulacaksınızdır bu videomda.
Şimdi öncelikle arkadaşlar, aklınızdaki kişi çok aktif. Yani bir bekleyişi var. Sizi bekliyor ama adım atmıyormuş. İşte atacak artık. Yani artık bir şeyler değişmiş. Bakın diyor ki siz değişiyorsanız o da değişiyor. Yani siz artık önceki gibi davranmıyorsanız bu insan da önceki gibi olmayacakmış. Evet, bazı şeyler işte dediğim gibi arkadaşlar bakımın başından beri iletişimlerimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Birinin bize olumsuzluk yapıyorsa, biz buna göz yumuyorsak aynı şeyleri devam ettirir karşınızdaki insan. Rahatsız olduğunuz konuları dile getirin. Burada bir hediye paketi çıkmış. Hediye alacaksınız ya da bir hediye vereceksiniz birine. Özel bir gün içinde olabilir. Ve arkadaşlar yollarınız çok açık. Nereye gitmek istiyorsunuz bilmiyorum ama mesafeli yollar çok çıkıyor. Kısa kısa yollar çok çıkıyor. Hepinize göre değişecek tabii ki. Ama şu sıralar aktifsiniz. Çok aktifsiniz. Yani sosyal anlamda görüşmeleriniz artacak. İletişimleriniz sıklaşacak. Telefonla görüşmeler de artıyor arkadaşlar. Kafanız da karışabilir. Hani böyle yoğunlaştığınızdan dolayı. Kiminiz fazla mesai yapacak. İşleri yoğun. Bazılarınızın işleri çok yoğun. Daha da yoğunlaşacak gibi. Ama tabii bereketiniz de artacak. Evet, özel bir gün var. Doğum günü ya da düğün, nişan gibi yakın bir süreçte bir kalabalık ortama girebilirsiniz. Böyle bir düğüne ya da işte eğlence ortamına. Gözü sizin üzerinizde olan birisi var ama sizle şu an konuşmuyor, küs. Bu kişi kim ise hayatınızdaki küs olan kişiyi düşünün. Bu kişi sizden haber almak istiyor ya da sizi merak ediyor. Aslında sizinle görüşmek istiyor gibi. Kırgın olduğunuz birisiyle iletişim kurma ihtimaliniz var ama bu insan size adım atmak istiyor. Evet, ve burada bir ağaç çıkmış. Ağaç küçük arkadaşlar ama etrafında da yeşillik var. Yani şu sıralar neye adım atmak istiyorsanız adım atabilirsiniz. İşte daha çok gözüküyor bu durum. Hayırlı durumlarınız olacak. Yeni bir işe girişiyorsanız, yeni bir projeye imza atıyorsanız, yani yenilikler çok gözüküyor bakımda. Ek işiniz olabilir ya da yeni bir işe gireceksiniz. Buralarda çok başarılı olacaksınız ve hayırlı olacak. Devam edelim. Biraz kafalar çok karışık gibi arkadaşlar. Aklınızdaki kişiyi çok düşünüyorsunuz. Şu sıralar ayrılık sorunları yaşayanlarınız var. Bakımın başından beri o enerjiyle başladık. Ayrıyetten kendi hanenizde ya da yakınlarınızda ufak tefek sorunlarınız var. Bunlar gündeme gelecek. Yüzleşeceksiniz, konuşacaksınız ya da.
Aslında böyle olmak istemiyorsunuz kimseyle ama bir görüşmeler olacak. Yani kırıldığınız yerlerden kim sizi kırdıysa görüşecekmişsiniz. Kiminize göre arkadaş, yakın çevre, kiminize göre aklınızdaki kişi, eşiniz ya da böyle düşünün, tamam mı canlarım? Kime kırgınsanız. Bir işten onay bekliyorsunuz. Bu onayınız gelecekmiş ve kapalı cezaevinde yatan bir yakınınız var. Bununla da görüşme yapacaksınız. Onun da bir mahkemesi var gibi arkadaşlar. Temize çıkabilir ya da ne konuda bir neyden dolayı yatıyorsa da burayla alakalı bir sevinmesi olacakmış. Ya da istediği gibi bir ceza değil de daha böyle durumlar farklı olacakmış. Kendisi için iyi olacakmış. Evet arkadaşlar, bekliyorsunuz yani. Burada bir haberler de bekliyorsunuz. Temiz haberleriniz var ama her an bugünlerde değil yani bir yakın bir süreçte gözüküyor. Bu bakım günlük birkaç günü gösterir ama sanki bir hafta içerisinde güzel bir haber alacaksınız. Çok mutlu olacaksınız. Hani sürpriz bir gelişme olarak hissediyorum, görüyorum. Neyin çok olmasını istiyorsanız onun gibi düşünün bunu. Göz yorgunluğunuz var. Gözle alakalı sıkıntılarınızı hissediyorum. Arkadaşlar dinlendirin gözünüzü. Eğer ki düzensiz uyuyorsanız, bir şeylere çok bakıyorsanız, mesela sosyal medya olabilir. Gözünüzü yorgun görüyorum ben ya da göz tansiyonunuz var gibi. Evet, estetik konularınız gündemde. Kiminiz dokunuşlar yapmak istiyor. Hani estetik ya da ufak tefek değişimler yapmak isteyenleriniz var. Bu da yakın bir süreçte olacak gibi randevu almış olabilirsiniz ya da bir anda gelişebilir bu durumlar. Bu da size kendinizi iyi hissettirecekmiş. Bu sıralar bu çok çıkıyor arkadaşlar. Ve ayrıyetten yeni tanışanlar olmuş sanki. Yeni yani böyle hayat arkadaşınızı bu süreçte bulabilirsiniz. Özellikle su burçları. Bunu daha çok hissediyorum. Yeni tanışacağınız insan sizin kaderiniz, hayat arkadaşınız olabilirmiş. Aklınızda unutamadığınız birisi varsa da arkadaşlar, hani bu kişinin de gelme ihtimali var. Bu kişinin de gelme ihtimali var ama her şey sizde olup bitecekmiş, barışma. Sizin kalbiniz çok kırgın. Hep bir şeyleri affetmekten yorulmuşsunuz. Yani iletişimde olduğunuz kişilerle alakalı yorgunluklarınız çok çıkıyor. Fedakar olmayın arkadaşlar. Çok fedakarlık sizi bu şekilde üzebilir. Her şeyin ayarı iyidir. Ne az ne çok. Bu şekilde devam edin arkadaşlar. Bakın katılaşmışsınız bazı kişilere. Yapmaz dediğiniz insanlar sizi hayal kırıklığına uğratmış gibi. Bazılarınız gerçekten arınma süreci geçirmiş yani. Bunları ben çok net görüyorum. Şu an bazı şeylerin üzgünlüğü içerisindesiniz. Ama bunlar geçecek. Aslında bir şeyler bizlere gösteriliyor. Bunları görmemiz lazım.
Evet, kendinize çok iyi bakın. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Gülşen'in gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.